Sesim açık mı? Hah, açıkmış. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu da benim yaptığım LPS Vivaldi için yaptım. Karamel ben Filpakalip'ten yaptım bu sefer. Normalde Ibis Paint'le yapıyordum ama bu sefer Filpakalip'ten yapmak istedim. Bu pozu ben yaptım. Yapan var mı bilmiyorum. Yapan varsa çok çok özür dilerim. Ben kimseden görmedim. Lütfen siz de eğer poz işte bunu yapmadıysanız lütfen yapmayın. Ya eğer yapan varsa gerçekten çok özür dilerim. Ben bu pozu yapanı görmedim şu an. İlk umarım ben yapmışımdır. Arkadaşlar bu arada bir saattir uğraşıyorum bunun için, biraz belim ağrıyor. Yani buna mı bir saat uğraştın? Tabii tabii diyeceksiniz ama ben arkadaşlar güzel çizemediğim için, yani güzel çizmeye çalıştığımda bir saat uğraşmam gerekiyor. Ama bu da yani güzel olmadı. İdare eder oldu. Hiç ama yine de güzel olmadı. Sade kalmasın diye LPS Vivaldi falan da yazdım. Bu arada lütfen LPS Vivaldi'yi 400 yapalım. <sighs> Neyse, herkese bol şans. Kazananı şimdiden tebrik ediyorum. Ben de sonuncuyum zaten. Bunun için açıklanmasını merak etmeyeceğim. O zaman hadi herkese bol şans. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.